Selamlar. Biz bugün ders moduna girdik. Biraz geç girdik yalnız. Deniz ödevini daha yeni yapmaya başlayacak. Çok fazla açıkçası sıkmıyorum. Deniz daha zaten birinci sınıfta ve belli bir şey yapmak zorunda değiller. O yüzden öğrendikleri şeyleri pekiştiriyoruz yani bu olay. Şimdi dün verdikleri kitaba başlayacak. Bugün anca başlayabildik. Kalk bakayım kız, ne oldu? Kırıldı mı ucu?
No.
Ha, tamam.
Checking.
Deniz ödevini yaparken de ben dün paylaşacağım videonun kapağını yapmayı unutmuşum. <laughs> Dün bayağı bir şeye kafa yordum. Bir şeyle alakalı bayağı bir uğraştım. Yani videoyu unuttum editlemeyi. Ona kafa yordum. Ondan sonra da kapak yapmayı da unutmuşum. Videom tamam. İnternete koyacağım. 6'da yayında olacak. Ama kapaksız. O yüzden hemen ona bir kapak yapmam lazım. Dedim Deniz hazır ders çalışıyorken ben de o vakitten yararlanıp bir tane kapak yapayım. Bunu nasıl yapacağını biliyorsun değil mi? Yoksa anlatayım mı?
I need you to read it.
Tamam, ben bir okuyayım sana.
I'll put my pencil up some more.
Hayır hayır, kırılır aşkım. Bence yeterli o.
There are two, not two. There are 9 children on the bus. 5 more children get on the bus. How many children are on the bus now? Complete the 10 frames and the sentences. Anladın?
13.
13.
9.
O zaman yazman gerekiyor.
10, 11, 12, 13, 14. 14.
Buraya yazman gerekiyor o zaman.
9, 10, 11, 12, 13, 14. No, it's 14. You just have to read it.
Complete the 10 frames and sentences diyor.
Oh, you need to draw a counters in here.
Okay then. Do that one as well. No, no. Önce şunu yaz bir bitir de. <laughs>
Can I use the color red in it?
Tabii ki de yüklen anneciğim. Oradan al kırmızı kalemini. Var mı kırmızı kalemin orada?
Yep. Kept it safe in there.
Oo. Aferin sana. Sonra bunları yap. Sonra diğerlerine geçelim, tamam mı?
Mm-hmm.
Ben de bu sırada kendi ödevimi yapayım, olur mu?
Okay. Wait, you still go to school?
Tamam. No. Yani şakacıktan dedi.
No, it's grown-up school work.
<laughs> Grown up school.
Grown-up school work.
Ha, tamam.
Not grown-up school.
Sen herkese bir selam verdin mi? Nasılsınız dedin mi?
I'm kind of busy right now.
Hayır.
Mm-hmm. Coloring this counter in.
Meyve salatası yapacağım. Hazırladım, ne var ne yok çıkarttım. Deniz'e en güzel meyve yedirmenin yolu meyve salatası. Yani karışık olduğu zaman çok daha seviyor. Ben de öyle seviyorum. O yüzden kendime göre de hazırlayacağım. Hepsini karıştıracağım bakalım. Hangi kaba istersin Deniz?
One with flowers on it.
Efendim?
The one with flowers on it.
Tas değil mi? Tamam.
The one with flowers on it.
Okey.
Tamam. Burası iyi herhalde, değil mi?
What's Mario doing when she dance?
Mamma Mia. Bak Mamma Mia var orada. Mario'nunki de şey Nintendo'ymuş.
What about this one? What's this one called?
Say So by Doja Cat. Bilmiyorum bu şarkıyı. Aç bakayım.
This is the one that we're done with Little Grace.
What does the fox say?
Yeah.
Tamam, hadi bakalım.
Little Grace was the fox and I was this girl instead of this girl.
Hı.
Mommy, who do you want to be?
Don't wear it? Sell it on Vinted.
The fox or one of the girls?
Clothes, shoes, and more.
Doesn't matter. Girl. One of the girls.
Okay.
I don't know.
I'll be the other girl.
Niye dondu bu?
I'll be the other girl.
Hayret, dondu.
If you want, you can be the fox.
Tamam.
The fox is the best.
Deniz mızıkçılık yapıyor.
No!
Evet.
No!
Mızıkçılık. <laughs> Ne güzel başladık, sonra istemedi oynamak.
No.
Neden?
It's because I didn't think my tummy would hurt this much.
<gasps> Karnı ağrıyormuş. O zaman ben devam edeyim.
Okay. I'll just...
Sen ne yapacaksın? <laughs> O ne?
So I can check on my daughter. It's a daughter scanner.
Ben yapacağım onu.
Like that.
<laughs> No, like that.
Without the music.
<laughs>
Jago, I don't know who's Margot. I just
Şimdi yemeği yapacağım. Dünden lazanyam vardı. Yanına bir çorba yapacağım sadece. Tarhana çorbası yapacağım. Gel ama gel, yapmamız lazım. Deniz bir süredir tırnak yiyor.
You're never gonna catch me.
Ve bu şu ikinci kullanmam olacak. Bunu kullanıyoruz şimdi tırnaklarını yememesi için. Acı oje bu. Sürdüğünüz zaman, ben de denedim. Sürdüğünüzde kuruduğunda elinizi ağzınıza kesinlikle götüremiyorsunuz. Çok iğrenç bir tadı var. Baya acı. Yani tırnak yiyemiyorsunuz gerçekten de. Onu şimdi süreceğim Deniz'e. Şöyle 2 günde bir falan tekrarlamak gerekiyormuş. Tekrardan süreceğim şimdi. Tabii Deniz Hanım gelirse. Deniz! Ay nefes alamıyorum. Gel süreyim anneciğim. Saniye.
Mommy, look at me.
Ne? Evet.
Look how long they are, Mommy.
Evet, uzadılar ama şimdi kesmeyeceğim. O kadar da uzun değil çünkü. Biraz tırnaklarım düzene girsin istiyorum. Tamam.
Kuaförcü oynayalım.
Tamam, hadi kuaförcü koyalım. O kadar uzağa <laughs> gitmene gerek yok kız. Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim size? Bana acı oje sürer misiniz diyebilirsin.
Acı, bana acı oje sürebilir misiniz lütfen?
Tabii ki de. Buyurun. Hemen sürüyorum. Evet, tırnaklarınızı çok yiyorsunuz herhalde.
Hı hı.
Cilt bakımını da yaptıktan sonra artık rahat bir nefes alabilirim. Pijamalarımı giyerim birazdan. Kahvemi de elime alırım. Oh, güzelce uzanırım artık, film izlerim. Yok, film izlemem. Montaj yapmam <laughs> lazım önce. Onu erken bitirirsem de artık belki bir film izlerim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır vlogumdan. Beğendiyseniz lütfen, lütfen ama lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklarsanız videolarımdan ilk sizin haberiniz olur. İlk paylaştığım zaman direkt size haber gelecektir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.